B D çaplı çember A E B x derece. Arkadaşlar B D çaplı çemberse demek ki yüz seksen derece, yüz seksen derece olarak ikiye bölen doğrudur bu. Şekildeki çemberin A B, B C ve C D yaylarının uzunlukları sırasıyla üç, beş, birmiş. Buna göre x kaç derecedir? Arkadaşlar uzunluklarıyla ölçüleri doğru orantılıdır. O zaman şunu söyleyebiliriz. Bakın buradaki ölçü üç alfa gibidir. Buradaki beş alfa gibidir. Buradaki de bir alfa gibidir. Peki altı tane alfa çaptan dolayı nedir? yüz seksen derecedir. O zaman bir tane alfayı ne buluruz buradan? otuz derece buluruz. Peki x dediğimiz açı çemberde arkadaşlar iç açıdır. Ne diyorduk iç açı için? Gördüğü yayların üç alfa ile alfanın toplamının yarısıdır. O zaman neyi soruyor bizden? dört alfa bölü ikiden iki tane alfayı soruyor. iki tane alfa nedir artık? altmış derecedir dedik. O merkezli çember A B C yüz otuz derece, O A C x derece. Buna göre x kaç derecedir diye sordu. Şimdi yayın üstündeki noktalar bizim için önemli. Bakın O'dan C'ye çekersek bu bir yarıçaptır. O'dan B'ye çekersek arkadaşlar bu da bir yarıçaptır. Bunlar önemli. Peki bunun yarıçap olduğunu, bunun yarıçap olduğunu ve bunun yarıçap olduğunu, yani ikizkenar üçgen oluşturduklarını belirttim. İkizkenar üçgenden x ise burası da x kadardır. Burada yüz otuz derece varsa bu yüz otuz dereceden dolayı arkadaşlar şu gördüğü yay iki katı iki yüz altmış derece olmalıdır. Hepsi üç yüz altmış olduğu için geriye ne kaldı? yüz derecelik bir yay kaldı. O da kırmızı yaydır. Peki yüz derecedeki yay merkezdeki şuradaki açıyı görür dostlar. Bakın burası da ne olur? yüz derece olur. Peki burası bir ikizkenar üçgendi. Geriye kalan sekseni iki x'e paylaştırırsak bir x'e ne kalır artık? kırk derece kalır. O merkezli çember A C B yirmi derece, A B C x derece, A B doğrusu A noktasında teğet. Şimdi neden teğet fikri yine önemli. Neden teğet arkadaşlar? Teğet kiriş açımız vardır. O zaman yirmi ise karşıya gidelim. Bakın burası kırk derece oldu. Peki A'da teğet noktasıyla, teğet doğrusuyla şu arada kalan açı teğet kiriş açıdır. Ne diyorduk o zaman? Gördüğü yayın yarısıdır. Yani burası da yirmi derecedir. Peki bir şey daha ekleyin. D C çap olduğu için çapı gören çevre açımız da doksan derecedir. Artık ne söylemek kaldı? Üçgende iç açılar toplamı yüz seksen derecedir. C'deki yirmiyi ve A'daki yüz on dereceyi toplarsak ne yaptı bize? yüz otuz derece yaptı. Ne kaldı yüz seksene? elli derecemiz kaldı artık.
O merkezli çeyrek çember O A B yetmiş derece, O C B x derece, x kaç derecedir? Yayın üstündeki noktalar önemli olduğu için O'dan B'ye çektiğimiz doğru artık yarıçap doğrusudur. Bu yarıçap doğrusu arkadaşlar bize ikizkenar üçgenleri getirir. yetmiş ise ikizkenarı gören açı buradaki de yetmiştir. yetmiş, yetmiş, yüz kırk ise kırk kaldı. Hepsi doksandı, elli kaldı. Peki yine ikizkenar üçgen var. elli derece tepe açısı, geriye yüz otuz kaldı. Onda ne yaptık? altmış beş, altmış beş olarak paylaşabiliriz rahatlıkla. Şekildeki çemberde B A C yetmiş derece, A C E on sekiz derece, A B D kaç derecedir diye sordu. Şimdi dört köşesi de çemberin üzerinde olan dörtgen arkadaşlar kirişler dörtgeni denir. Bakın burada A D F E kirişler dörtgenidir. Kirişler dörtgenin en büyük özelliği karşılıklı açılar toplamının yüz seksen derece olmasıdır. O zaman A'da yetmiş varsa F'de yüz seksene tamamlayan yüz on derece vardır. Ters açıdan burası da yüz on derece. Şimdi şu üçgeni, şu şekli arkadaşlar üçgende açıdan tanıyorsunuz. Ne diyorduk buna? İçerideki açıların toplamı yetmiş, on sekiz ve x'in toplamı dışarıdaki yüz on derecedir. E, yetmiş ile on sekizi toplarsak seksen sekiz yaptı. E, yüz ondan da çıkarırsak ne kaldı? yirmi iki derecemiz kaldı x'imize. Yukarıda bir aracın hız göstergesi verilmiştir. Bu araç sıfırdan yetmiş kilometre hıza çıktığında gösterge negatif yönde doksan bir derecelik açı yapmaktadır. Şimdi arkadaşlar negatif yön neydi? Saat yönünün tersiydi. Yani bu şekilde doksan bir derecelik açı yapmış. sıfır dereceden yetmiş dereceye çıktık. O zaman yetmiş kilometreyi gösterirken neyle gösteriyor bu? doksan bir dereceyle gösteriyor. Araç durduktan sonra hızı yüz otuz kilometre olduğunda gösterge negatif yönde kaç derecelik açı yapar diye sormuş. O zaman deriz ki yetmiş kilometrede doksan bir derece açı yapan yüz otuz kilometre hızla kaç derecelik açı yapar diye arkadaşlar bir doğru orantı sorusudur bu. O zaman içler dışlarınızı yapın. yetmiş çarpı x eşittir yüz otuz çarpı doksan bir oldu. Bakın şu sıfırlar gitsin. on üç çarpı doksan bir oldu. doksan bir ile de yediyi sadeleştirirsek doksan biri yediye bölersek ne yapar? on üç yapar. O zaman x ne olur buradan? yüz altmış dokuz derecelik açı yapıyormuş arkadaşlar. Daire biçiminde özdeş kanatlardan oluşan ve kanatları tek bir noktada kesişen pervanenin dış kısmı bir daire üzerindedir. Yani arkadaşlar üç yüz altmış derecelik açı yapıyoruz. Bu pervanenin art arta gelen kanatları arasındaki açılar da birbirlerine eşit. Tamam.
Pervanenin kanatlarından biri kırılınca aşağıdaki görünüm elde edilmiştir. Buna göre ardışık iki kanat arasındaki açı kaç derecedir? Şimdi yapmamız gereken arkadaşlar burada kırk sekiz derece var. Bu kırk sekiz derece nereden geliyor? Bir kere burada şu kaç tane eşit aralık var? üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane aralık var. Şimdi bir tane pervane kırıldığı zamanı düşünün. Şuradaki açılarda özdeş kanatlar olduğu için arkadaşlar bakın bunlar da birbirlerine eşittir. Teta, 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 teta. E kaç tane teta var burada? Bakalım. O zaman dokuz tane teta ile kaç tane alfa vardı? dokuz tane de alfa vardı. Bunların toplamının ne olduğunu biliyoruz. üç yüz altmış olduğunu biliyoruz. Yani bir tane teta ile bir tane alfanın buradan kırk derece olduğunu biliyorum. Peki bir tane kırıldığı zaman arkadaşlar şu kırk sekiz kimdir aslında? Bakın o kırk sekiz mesela şurasıdır. Şu bölümdür. Orada ne var? iki tane alfa, bir tane de teta var. Yani şu da kırk sekiz derece oldu. E biz buradan yukarıdakini eksiyle çarpıp taraf tarafa toplasak bir tane alfayı sekiz diye buluruz. Ardışık iki kanat arasındaki açı kaç dereceymiş? sekiz dereceymiş artık. Şekilde verilen daire kesikli çizgiler boyunca katlanıyor. O noktası dairenin merkezi olduğuna göre A C B X kaç derecedir diyor arkadaşlar. Şimdi katladığımız zaman ne oldu? İşte bizim yayımız buralara bir yere geldi ve şurada bir açı vermiş. Buraya da arkadaşlar x derece demiş. Peki şuradaki açı da aslında en başta nereden geldi bu açı? Buradan geldi. Burası da x derecedir. O zaman şunu der miyiz? Burası merkez üzerinde bir nokta olduğu için şekil ikide şuradaki yayımız bir tane x'tir merkez açıdan. O zaman buradaki yayımız da ne kadardır? iki tane x kadardır. O da neden? Çevre açıdan. üç tane x'in üç yüz altmış olduğunu biliyoruz. O zaman bir tane x'imiz nedir artık? yüz yirmi derecedir arkadaşlar.